Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir modla karşınızdayım. Bu mod aslında bir mod değil. Bunu kendim yaptım. Böyle yaptım. Nasıl olmuş? Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şimdi bugün zengin olarak bitireceğiz arkadaşlar. Ve zengin olduğumda kendimi çok güçlü hissediyorum. Hoppala! İşte budur. Bu arada bunları Game Mode'dan kendim koydum. Hiç belli etmeyin arkadaşlar. Alı mı? Öldürürüm marı. Şöyle giderim. Hop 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 hop. Neredesin arı? Seni rezim. Balıklar gibi sen de lüzüm. Bu arada bugün ben o Minecraft'ta Lasam serimizi atacaktım. Ama gaza geldim, bunu attım. Oy. What? Netherite gerçekten çok güçlüymüş. Bu arada görmediyseniz bunlar var envanterimde, görüyorsunuz. Bu arada bunlar tükeniyor. Yani noob olmuyoruz. Zengin oluyoruz. Belki bir sonraki videoda fakir oluruz. Değil mi öyle? <laughs> Şöyle çıkarım. Şöyle. Önce e, o, a. Önce kendimize bir tane crafting table aldık. Belki ileride bir şeyler craft ederiz. Craft, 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 craft. Şimdi dur. Roser'a açırım. Şimdiden Roser'a açmayı bir arkadaşlar. Şimdi şöyle. Yeter mi? Let bizi tahmin edirdim ve tahmin etmiştim. Oha. Ah. Ah be.
Dun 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 dun. <laughs> Hop, tamamdır. Şu odunlarımızda kalsın. Bu arada videolarınıza elmas blok koymayı unutmuşum. Ama videolar olmayacak, haberiniz olsun. Ol bakayım. Oo. Şöyle denize açalım bakalım. Ben her sevdiğimde neden sevdiğinizi karnım acıkmış. Diyelim. Hop. Hop hop. Heh. Şunu şuraya. Ana bataklık. Hoppa. Bakın şimdi. Hoppa. Hoppa. Tamamlar. Hadi bakayım. Hoppa. <laughs> Neyse, normal arasımıza geri dönelim. Şöyle. Kızım. Arkadaşlar şu an gerçek hayatta Ferrari sürüyor musun gibi hissediyorum da. Tekne hızlıca şunlara saldığında kırılsaydı Minecraft çok zorlayıcı olurdu da kırılmıyor. Ma mantıklı. Arkadaşlar şu an bizim için Herobrine, Herobrine hikaye. A, ne? Hika, hi, a, a, hikaye, hikaye, hikaye. Heh. Tamamdır. Sır sır sır. Hop, tamam. Wither'de hikaye, Ender Dragon'da. Oo. Arkadaşlar şu an bataklığa girdiğim için vücuduma bir korku geldi. Baksanıza. Gerçekten çok korkunç değil mi? Bence korkunç. Hop. Ah. Zaten kırmızıydı saçma olurdu. Şimdi. Oha. Evet. Patlayın patlayın. Siz için, siz benim için hikayesiniz. Şöyle şöyle. Şöyle. Tamam.
Şöyle şöyle şöyle. Sen biraz yere giriyorsun. Orada bir şey oluyor. Vallahi setli zombiye benziyordu. <sighs> Hop. Hop. Hoppa. Okum oldu bir tane. Hop. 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 İşi budur. Değişten sağdır. Sağdır, sağdır. Merhaba. Pam. Arkadaşlar bu creeper'ların patlaması sizde de osuruk sesi gibi gelmiyor mu? Bence osuruk sesi gibi geliyor. Bir şey mi dedin? Herhalde rüzgardandır. Şunu şöyle atayım. Bir bu. Teşekkür ederim. Arkadaşlar. Bir anda şuna zombi domuz adam ay yıldırım çarpıyormuş. Bir anda böyle en güçlü goblin oluyormuş. Beni öldürüyormuş. Bir şey diyeceğim. Öyle olsa burada söylediğim her şeyin aklını alırdım. Yani ders mi alırdım? Balta. Balta. İşte laf demeyecekmişsin. Basına kötü bir şey gelirmiş.
Kafana çapayla vururum. Lan git. Nerede o? Hayır, hayır, hayır. <gasps> Yes boy. Şimdi sen bir şey mi demiştin? Bir şey mi demiştin canım benim? Sen mi demiştin? Ne vuruyorsun lan? O okbannosu, okbannosu. Lan çekil. Ben okbannosu. Seni kendi silahın öldürürüm ve aklını ararım. Temizle. Aa dur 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 dur. Patla patla patla. Hadi patla. Aferin sana. İstediğiniz kadar patlayın. Lan sen, sen ne akla yine onu arırsın? Vallahi aklına ararım insanın. Alırım. Hop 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 hop. Tamamdır. İşte budur. Ölmüyorum. Ölmüyorum. Aslanınız. Dur peki şansımız arttı mı? Bakıyorum. Çekil. Demir. La artmamış. Bana bulaşmayın lan. Aklınızı arama.
Lan! Oha! Oha! Kurtarın beni! Sen biraz bakın. Vallahi aklım alırım ha. Hazar zar zar zar. Şudur topla. Hop. Gel bakalım. Üf. Üf. İşte böyle aklını alırım. Arkadaşlar neyse, zengin olmak da böyle bir şeymiş. Şu an bu arada iki bin milyon diyemeyeceğim çünkü sayılamayacak kadar liramız var, paramız var. Ben bu valla bir şey diyeceğim. Ben sizle çok eğlenceli bir manzara geçirdik bence arkadaşlar. Bu arada iki bin milyonun o kadar bir şey paramız vardı. Neyse, videolarına bakıyorsun. Zengin olmak böyle bir şeymiş. Bundan sonraki videoda fakir olacağız ve sıfır bin dolarımız olacak. Yani sıfır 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 dolarımız olacak. Hepinizi seviyorum ve bay bay.